Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlere oldukça fazla e, aldığımız sorulardan birini, bir rahatsızlığın tedavisini anlatacağım. Tarsal Tünel Sendromu'ndan bahsediyorum. Tarsal Tünel Sendromu dediğimiz rahatsızlık basitçe ayağımıza giden sinirin e, ayak bileği hizasında sıkışması anlamına gelmektedir. Bu neden kaynaklanır? Ayak bileği burkulmaları, ayak bileği kırıkları, e, ayakta ödem oluşması, e, şeker yani diyabet hastalığı, daha sonra düz tabanlık ve travmatik durumlar, tümör durumları gibi sebeplerden dolayı bu sendrom gerçekleşebilmektedir. Bu rahatsızlığın tedavisine geldiğimizde bu rahatsızlıkta bu sendroma hangi neden sebep oluyorsa öncelikle o sebebe yönelik tedavilerle başlamalıyız. Mesela düz tabanlık rahatsızlığımız varsa çok basit bir şekilde ortopedik ayakkabı kullanımı ya da tabanlık kullanımıyla tedaviye başlayabiliriz. Ya da örnek olarak veriyorum, ayak bileğimizde kırık varsa ve rehabilitasyonu tamamlanmadıysa bu kırığın rehabilitasyonun tamamlanması gerekmektedir. Bu rahatsızlığın tedavisini yapabileceğimiz diğer güzel şeylerden bir tanesi R I C E protokolünü uygulamak olacak. R I C E protokolü ne demek? R I C E protokolü aslında ayak bileğinde ödem ya da ayak bileğinde ağrı oluşumunda uygulayabileceğimiz yöntemler demek. Bu ayağımızı yüksekte tutma, daha sonra ayağımıza buz uygulama, dinlenme ve bandaj uygulamalarını içerir. Hemen göstereyim çok basit olarak. Evde televizyon izlerken birkaç yastığı bu şekilde koyarak daha sonra ayağımızı kalp seviyemizden yüksekte olacak şekilde koyabilir ve on beş yirmi dakika bu şekilde dinlenebiliriz. Bu e, koltuğun üzerine de koyabiliriz ayağımızı, fark etmez, yüksekte olması yeterli olacaktır. Daha sonra e, her iki saatte bir e, onar dakikayı geçmeyecek şekilde buz kompresleri uygulamak e, ayak bileğimizi oldukça rahatlatacak uygulamalar olacak. E, tabii ki e, bu protokol dinlenmeyi içeriyor. Ne demek? Yani ayak bileğimizi e, zorlamamamız, yüklenmememiz anlamına geliyor. Yani koşular, uzun yürüyüşler, ağırlık taşımalar bize bu süreçte zarar verebilmektedir. Tam tersi dinlendirerek bu rahatsızlığın hafiflemesine, geçmesine yardımcı olabiliriz. Ve son olarak bandaj uygulamaları bu rahatsızlıkta rahatlatıcı uygulamalar içerisinde yer alacaktır. Şimdi yapacağımız diğer bir güzel egzersiz sinir germeleri egzersizleri olacak. Videonun başında bahsetmiştim. Belimizden çıkan sinirler daha sonra bacağımızın arkasında ve baldırımızdan ilerleyerek ayağımızın iç kısmından geçerek daha sonra ayak tabanımıza yayılıyorlar. Bu ayak bileği hizasında sıkışması sinirin bu sendroma sebep oluyor. Bu sendrom için yapacağımız en güzel şeylerden bir tanesi de sinir germeleri olacak. Hemen size germeyi gösteriyorum. Şu şekilde esnemeyen bir ip alın elinize. Bu bornoz ipi olabilir, çarşaf olabilir, fark etmez. Daha sonra şu şekilde uzanın.
Yastıkları kaldırmadım. Bu yastıksız da yapabilirsiniz bunu. Ayağımızın altından geçirdik ipi. Daha sonra ayağımızı kendimize doğru kuvvetlice çektik. Ayağımızı hafifçe kaldıracağız, açacağız yana doğru. Ve dizimizi hiç bükmeden içimizden yirmiye otuza kadar sayacağız. Daha sonra ayağımızı rahatlatıyoruz. Ve bu germeyi sekiz on kere tekrar edeceğiz. İyice ayağımı çektim iple. Dizimi bükmüyorum. yirmi otuz saniye sayıyorum içinden. Rahatlatıp sekiz on kere tekrar ediyorum. Daha sonra ayak bileğimi orta hatta gereceğim. Şu şekilde dizimi bükmedim hiç. Ayağımı olabildiğince kendime doğru çektim. yirmi otuz saniye içinden sayıyorum. Bırakıp sekiz on kere tekrar ediyorum. Ve son olarak ayağımı içeri doğru yatıracağım şu şekilde bacağımı. Ve ayağımı yine kuvvetli şekilde çekeceğim. İçimden yirmi otuza kadar sayıp sekiz on kere tekrar edeceğim. Şu an sinirim kuvvetli bir şekilde gerildi. Bunu ben iyi hissediyorum. Siz yaparken de bu gerilmeyi hissetmeniz gerekmektedir. Sinir germelerini gösterdikten sonra şimdi yapacağımız diğer güzel bir egzersiz bu sendrom için ayak bileği eklem hareket açıklığı egzersizleri ve terabantlı kuvvetlendirme olacak. Fakat bunları göstermeden önce size vermek istediğim son bir bilgi. Bu rahatsızlıkla topuk dikeni rahatsızlığı birbirine çok sık karıştırılabilmektedir. Topuk dikeninde ayak tabanında ağrı, hassasiyet ve güçsüzlük olabilirken bu rahatsızlıkta, yani tarsal tünel sendromunda ekstra olarak uyuşukluk, karıncalanma, hissizlik gibi belirtiler olabilmektedir. Eğer böyle belirtileriniz varsa kulaktan dolma kendinize tanı koymak yerine bir ortopediste giderek uygun tanıyı almanızı öneririm size. Çünkü bu iki rahatsızlığı karıştırıp kendi kafasına göre egzersiz yapan hastalar olabilmektedir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden size yapacağınız egzersizleri göstermek istiyorum. Şu şekilde bir egzersiz lastiği edinebilirsiniz. Bunun rengini kendinize göre ayarlayın. Çok kuvvetsizse ayağınız daha açık bir renk, sarı, kırmızı olabilir. Daha sonra şu şekilde ayağımızın altından geçirdikten sonra terabandı ayağımızla lastiği ittirip geri getireceğiz. Ve bunlar birer kuvvetlendirme egzersizi olduğu için üç set onar tekrar olacak şekilde yapacağız bütün gösterdiklerimi şimdi. Daha sonra şu şekilde önce bunun üzerinden geçirdik lastiğimizi. Daha sonra diğer ayağımla direnç vereceğim. Ve ayağımı şu şekilde ufak parmağıma doğru döndürerek kendime doğru çekeceğim.
İyi izlemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi ufak parmağıma doğru hafif döndürüp daha sonra kendime doğru çekiyorum ayak bileğimi. Bu egzersizi üç set on tekrar olacak şekilde yapacağız. Diğer yapacağımız egzersizde de şu şekilde bacak bacak üstüne attık. Çalıştırdığım ayağım sol tarafındaki ayağım. Daha sonra baş parmağım tarafına doğru döndürerek ayak bileğimi kendime doğru çekiyorum. Bu egzersizi üç set on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi terabant yapacağımız son egzersizi gösteriyorum. Bu egzersizde yine bir ayağım üzerinden geçirdim. Diğeriyle direnç sağladım. Ve e, olduğu gibi kendime doğru çekiyorum. Yani ilk gösterdiğim şekilde küçük parmağımı doğru döndürme yapmıyorum. Sadece ayak bileğimi kendime doğru çekip yavaşça bırakıyorum. Bu egzersiz de bir kuvvetlendirme egzersizidir. üç set on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bugün sizlere tarsal tünel sendromu rahatsızlığından ve bu rahatsızlıkta kendi başınıza yapabileceğiniz uygulamalardan ve egzersizlerden bahsettik. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve buna benzer sağlık videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.